Dünyaca ünlü Romanyalı pop yıldızı Inna, Bodrum'da unutulmaz bir konser verdi. In Your Eyes, Dig It Down ve India şarkılarıyla dünya müzik listelerine girmeyi başaran Inna, önceki akşam Halikarnas Disko'da sahne aldı. Konser öncesinde mekanın kapısında kalabalık nedeniyle izdiham yaşanırken Inna sahne performansıyla dinleyenlerinden tam not aldı. Her fırsatta Türkiye'ye ve Türklere olan sevgisini dile getiren ünlü yıldız, hayranlarıyla zaman zaman Türkçe sohbet etti. Kendisini dinlemeye gelen herkese teşekkür eden Inna, kıvrak danslarıyla da izleyenleri mest etti. Hayranları arasında Arap ülkelerinden turistlerin de olduğunu öğrenen ünlü popçu, Arapça bir şarkı da söyledi. Birçok dilde şarkı okuyabildiğini ifade eden süperstar, çok zor olduğu için sadece Japonca şarkı söyleyemediğini dile getirdi. Yaklaşık bir saat sahnede kalan dünyaca ünlü yıldız, ünlü gece kulübünü dolduran herkesin büyük beğenisini kazandı.
Shake, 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 shake. Now you're gonna dance on this one. Shake, shake.